Bayram ikramiyesi 4000 lira oldu.
Hayırlısı olsun.
Yeterli mi?
Ya yetmez ama yapacak da bir şey yok.
Yetmez ama evet diyorsun.
Yapacak bir şey yok.
O da bize hani bütçemize katkı olsun diyorsun.
Yani az da olsa katkı olur.
Peki şöyle bir şey sorayım abi. 2018'de emekli ikramiyesi 1000 liraydı.
Evet.
Onunla kurban alınabiliyordu. Şu anda
Onu o şekilde kıyaslayamazsın babacığım.
nasıl kıyaslayalım?
Onu sen o şekilde kıyaslarsan gerek ki sana şimdi 150 bin lira ikramiye versinler. Bir kurban 150 bin liradır.
Yok anlamadınız. Neden bu kadar bizim paramızın değeri düştü? Onu demek istiyorum. Kıyaslamayı böyle yapalım.
Valla kıyaslama o şekilde yapacak şeyimiz yok.
Para pul olmadı mı?
Pul oldu tabii. Pul oldu da yalnız sebepler çok.
Yani o gün 2018'de emekli ikramiyesiyle bir tane kurban alınabiliyorsa bugün de alınabilmesi gerekmiyor mu mesela?
Emekli maaşı ne kadardı o zaman? O zaman maaş ne kadardı?
Efendim?
Maaş ne kadarmış o zaman?
Ben emekli ikramiyesinden bahsediyorum.
Tamam, emekli maaşı ne kadarmış o zaman?
Emekli ikramiyesinin maaşın ne kadar olduğunu hatırlamıyorum şu an.
Maaş. İşte onu da hatırlaman lazım. Onu da o şeyi kıyaslaman lazım.
Nasıl gidişatı nasıl görüyorsunuz?
Valla gidişat eğer biz akıllı dursak iyidir. Fena değil. Ortada folyo yumurta yok, her şey zam yiyor. Yani bu zamları devlet yapacak hali yok.
Kim yapıyor bu zamları?
Ben onu
Devlet. Kim yapıyor?
devlet, vatandaş yapıyor.
Peki vatandaş veya iş insanları yapıyorsa bunları denetleyecek olan kim?
Ha, denetleme konusunda her türlü varım.
Evet.
Denetleme eksik.
Neden denetlenmiyor da vatandaşı mağdur ediyorlar?
Denetleme eksik.
Yok yok bir dakika. Denetlenmiyor da vatandaş niye mağdur oluyor zamlarla o zaman?
Şimdi anladım bak, şimdi birini suçlamak değil amaç. Amaç bir şeyler üretebilmek. Tamam, devlet denetlemesi kötü. Denetlemesi kötü.
Devlet beyefendi, devlet mekanizmasını çalıştıran iktidarın mazeret üretme gibi bir hakkı yok ki.
Denetleme yok, hakkı yok.
Vatandaşını refah içerisinde yaşatma hakkı var.
O konuda eksiği var. O konuda eksiği var.
Emekliler ayın sonunu getiremiyorlar beyefendi.
Maalesef öyle sıkıntı büyük. Ama şükür etmek de lazım.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Selametle kal.
Sağ ol.
Abi şu anda normal. Enflasyona göre yeterlidir yani. Yani millet, yani bu adam ne yapabilir?
Yeterli.
Yani Tayyip ne yapabilir? Dünyaları da yapsa, emekliye de dese 50 milyar yine diyecek vatandaş diyecek azdır. Ama yine buna da şükür.
Sen ayakkabı alamıyormuşsun bak.
Ben ayakkabı alamıyorum. Ben gaza geçirdim hemşerim. Ha.
He tamam tamam de.
Ha o sıra konuşma.
He yoksulluktan ayakkabı alamıyorum diyeceksin.
Ha yoksulluktan değil. Çok şükür. Çok şükür. Bugün halime şükür. Ben gaza geçirdim.
He tamam.
Ha.
Ondan değil.
Emekli misiniz? Emekli misiniz?
Yok, ben emekli değilim.
Çalışıyorsunuz.
Çalışıyorum, emekli değilim ama halime de şükür ediyorum. O sıra mesela 2007-2008'de mesela 2007'lerde bir işçinin aylığı günlüğü 50 bin lira, şimdi 2000, 2500 lira, 3000 lira, 3500 ona zam gelmiş ona.
Paranın değeri yok ama.
Ya paranın değeri yoksa mesela 2000 günde 3000 lira maaş alıyorsun abi.
Paranın değeri.
Günlüğü 3000 liraya geliyor. Her şeye zam gelmiş de işçiye de zam gelmiş. Her şeye de zam gelmiş yani.
Bu her şeye zammı kim yapıyor?
Bunu çok vatandaşımız yapıyor.
Vatandaşı kim denetleyecek o zaman?
Evet. Yani ha. Onu da o sıra bu Turgut Özel getirdi mesela serbest piyasayı Turgut Özel koydu.
Evet.
O koydu.
Evet.
O koydu.
Kim düzeltmesi lazım bey amca?
Ha, şimdi mesela Ekrem İmamoğlu da gelse, Mansur Yavaş da gelse bu ortamı düzeltemez. Hiç. Tayyip de gelse, kim gelirse gelsin.
Tayyip var zaten amca.
Ha, kim gelirse gelsin bu ortamı düzelmez. Bu ortam böyle gider abi. Ha, bu ortam gider. Bu şekilde gider.
Düzelmeyecek mi yani? Düzelmeyecek mi?
Düzelmez.
Böyle kıyamete kadar gidecek.
Ha, vatandaşlar hepsi böyle gider. Ya, hiçbir kimse bunu düzeltemez.
Anladım.
Düzeltecekse gelsin, ben onun alnını öperim. Başka bir şey değil.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hiç iyi değil.
Niçin?
Memnun değiliz.
Ya gidişat derken neyi kastediyorsun mesela? Sen hiç iyi değil, sana hiç iyi olmayan ne?
Yani gidişat dediğin şu anki zamlar olsun, ondan sonra acaba söyleyeyim dışarıdaki insanların hani kim bugün zam yapıyorsa ertesi gün birisi daha zam yapıyor. O diğeri daha zam yapıyor. İster istemez yani gittikçe kötüye gidiyoruz.
Şimdi bir örnek vereyim.
Ama bir de bir gerçek, bu da bir gerçek.
Evet.
Kimse de eğlencesinden, ondan sonra gezmesinden, tozmasından yani bundan geri kalmıyor.
Herkes öyle mi yapıyor?
Yani çoğu insan yani eğleniyor.
Eğlenebiliyor mu? Örnek vermek gerekirse 15 bin lira emekli maaşı alan evi de 10 bin lira kiraysa nasıl eğlenebilir?
Onu yapamıyor zaten. Ama geçim yok yani şu anda zaten. Geçim zaten yok. Hani ama kimse dediğim gibi bundan bir 10 sene öncesine bakalım. Dışarıdaki arabalara bakın, şimdiki arabalara bakın. 10 sene öncesi bir evde 2-3 tane araba var mesela.
Sizde var mı?
Yo. Bir tane var. <laughs> Yani bir evde var. Çoğu insanda öyle yani.
Gidişatın iyi olacağından ümidin var mı?
Vallahi değişim şart. Değişim şart. Yani değişim şart.
Nasıl kardeş?
Tayyip Erdoğan gitsin de kim gelirse gelsin.
Niye kardeş?
Ya her şey zam yapıyor. Ya ben çalışıyorum mesela, iş bulamıyorum.
Çalışıyorsun.
Çalışıyordum önceden, iş bulamıyorum.
Çalışıyordun. Niye?
Ya bir para bulamıyorum.
İş mi beğenmiyorsun yoksa iş mi bulamıyorsun?
İş buluyorum da 3 var diye mesela, 2 var diye asgari ücret para veriyor. Ben ne çalışayım ki asgari ücret?
Nerede yaşıyorsun? Evin kira mı?
Kira.
Yoksa
15 bin lira kira veremiyorum.
15 bin lira kira, 22 bin lira asgari ücret.
He.
Doğalgaz, elektrik, telefon, su. Maaş gitti. Nasıl? Gidişatı nasıl görüyorsun?
Bu ülkeden bir bok olmaz yani.
Niye olmaz kardeş?
Olmaz yani. Her şey zam yapıyor. Benim içtiğim sigaraya bu ülkede uyuşturucu serbest olmuş ama benim içtiğim sigaraya zam yapıyorlar.
Sen de sigara içme ya.
Ne içmeyelim ha? Gidip yani gidip uyuşturucu mu içelim yani? Onu ben ağzıma sürmemişim, bunu yapıyor.
Anladım. Teşekkür ederim. Sağ ol.
İnsan zoruna gidiyor ya.
Size soralım.
Ne?
Emekli ikramiyeleri 4000 lira oldu.
Çokmuş ya, yarısını geri alsınlar ya. Geri alsınlar. Fazla vermişler ya. Adam o 4000 lirayı nasıl bozdurup bozdurup harcayacak?
Yeterli mi?
Ya abi ne yeterli ya? Dalga geçiyorlar insanlarla. 4000 lira adama neyine ne yetecek?
Her şeye zam veriyor. 8 lira bir anda sigaraya zam verdi ya. Neyine veriyorsun ya?
2018'de bir şey hatırlatayım. 2018 bir saniye. 2018'de bir emekli ikramiyesiyle yani 1000 lirayla kurban alınabiliyordu. Şimdi
Abi ben şu onu bunu bilmem.
2 kilo kıyma alabiliyorsun.
Mehmet Şimşek görevden aldığı zaman Tayyip Erdoğan dedi ki bu adamı görevden almasaydı bankayı soyacaktı. Tekrar o adamı aldı getirdi başa geçirdi ve o adam şu an halkı soyuyor. Sömürüyor bir kere. Bu ne ya, her adamın ben gider vallahi ben ondan iyi yaparım. Sadece oturmuş orada maaşını alıyor bakan rütbesiyle o boyuna zam yapıyor. Başka hiçbir icraatı yok. Enflasyonmuş, şuymuş bu. Girsin gözüne olan parayı kaybetmişler. Şimdi nereden topluyor? Bizden alacakları sigara parasıyla mı toplayacaklar? Böyle bir şey yok abi ya. Kendileri dedi ya, dedi ben Mehmet Şimşek'i görevden almasaydım bankayı soyacaktı. Sonra geri getirdi başımıza koydu. Şimdi bizi soyuyor ya. Allah'tan korksunlar ya. Asgari ücrete vermiş 3 lira 5 lira zam verdi. Her şeye zam verdi. Her şeye zam.
Ne oldu? Maaşlar eridi.
Maaş eridi ne abi? Maaş mı kaldı ki millette? Eridi. Erimek bile yanında komik geliyor ya.
Ne olacak peki böyle? Nereye gidiyor gidişat?
Ulan ne olacak bu gidişat? Artık millet en son aç kalacak, birbirini mi vuracak, ne olacak bilmiyorum artık. Yarın öbür gün
Ümidin var mı? Düzelir mi?
bu saatten sonra kesinlikle hayır. Yok abi, neresi düzelecek? Yani biz bir 100 sene sonra ancak belki bir şeyler yapabiliriz. Yani şu an yani.
Onu da sen göremeyeceksin. Ben göremeyeceğim.
Vallahi rica ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Hiçbiri yeterli değil ki o da olsa. Hangisi verdiğinin hangisi yeterli oldu ki?
2018'de emekli ikramiyesi 1000 lirayken kurban alınabiliyordu. Şimdi neden alınamıyor?
Ben ilk başbakan olurken gittim peşine. Benim vatandaşım 4 bardak çayla 4 simide çalışıyor dedi. Ama onları da aldı. Yok daha. Bitirdi.
Neden böyle oldu peki? Bitirdi derken.
Yapamadı.
Niye yapamadı?
Ne yapamadı? İstemedi yapmak. Yandakiler herkes yedi. Yedi yedi bitirdiler. Onlara var, vatandaşa yok.
Nereye gidiyor ülke?
Vallahi ben iyi olacağını hiç tahmin etmiyorum.
Ekonomisi özellikle. Öyle diyorsun abi.
Uçuruma gidiyoruz.
Şunu.
Evet.
Teşekkür ederim.
Akıllı muhalefet de yok. Muhalefet de yok ha. Hükümet olmadığı için muhalefet de yok.
Niye muhalefette bir ışık görmüyorsunuz abi?
Görmüyorum. Şu anda politikalarını görüyorum, görmüyorum daha.
Muhalefet politika mı üretemiyor?
Üretemiyor. Yok politika. Muhalefette de, benim muhalefetten de ümitim yok. Ben aslında hiçbir oy kullanmayacağım seçimde.
Hayattan soğuttular beni diyorsun.
Yani öyle.
Nasıl görüyorsun bu emekli ikramiyelerini? Yeterli mi?
Değil, yeterli değil. Zaten maaş yeterli.
Geriye dönük baktığımızda. Şimdi bak mesela bir örnek vereyim abi.
Maaş yeterli değil.
2018'de bir emekli ikramiyesi 1000 lirayken kurban alınabiliyordu. Şimdi o 1000 lirayla 2 kilo kıyma alabiliyorsun.
Ha, öyle. Öyle. Yok. Emekli maaş bir şey değil ki yani. İkramiyede ne çıkar?
Şükretsinler diyor Cumhurbaşkanı.
Ha, şükrediyoruz zaten biz.
Yeterli değil de dünya şartlarına göre böyle.
Dünya şartlarına.
Yani dünya ve memleket şartlarına göre normal. Az ama normal diyoruz.
Bir başka bir şey sorayım.
Sor.
Emekli ikramiyesi 2018'de 1000 liraydı. O 1000 lirayla kurban alınabiliyordu. Şimdi neden alınamıyor?
Şimdi bunu siz ben ne maksatla sorduğunuzu biliyorum da. Şimdi ben bir şey söyleyeyim Ramazan. O CHP'nin propagandasını yapmayın abi.
Nasıl yani?
CHP'nin propagandasını yapmayın bana.
Allah Allah.
CHP geldiği zaman benim dinimle, namusumla uğraşacak. Ben onlara oy vereceğim. Onun propagandasını yapmayın abi.
Ben onun propagandasını mı yaptım şu anda?
Ben anlayışı öyle abi. Ben 60, 70 yaşındayım ben.
Evet.
Ne siyaset Türkiye 87'de 1887'de Abdülaziz'in bileklerini kestiniz. Abdülhamit'in bir dakika, bir dakika. Abdülhamit'i tahttan indirdiniz. Bir dakika. Aynı zihniyet. Camileri ahıra çevirdiniz. Aynı zihniyet. Başörtü 28 Şubat'ı yaptı. Aynı zihniyet. Aynı zihniyet değil mi bu? 28 Şubat'ta benim başörtümden uğraştınız. Ben onları unuttum mu zannediyorsunuz? Gel CHP.
Ekonomi nasıl? Ekonomi nasıl?
Ekonomi bozuk. Ekonomi bozuk abi.
Kim bozdu bu ekonomiyi?
Ya hayır. Şimdi oraya şimdi öyle doğru konuş. Erkek gibi doğru konuş. CHP değil.
Evet. Sizi dinliyorum. Evet.
Abi bu memlekette bak çok şeyler oldu. Mesela uçak sanayimiz, şu sanayimiz bunlar buraya kadar bu kadar para yattı bu taraflara. Bu kadar savaşlar, PKK'sı bir taraftan, şeyi bir taraftan herkes saldırdı. Ekonomi yani ha biraz onlara ama hükümetin de suçu var. Yani
Mesela bak bu kur korumalı faizden dolayı yani bu hani gözlerim ışıldasın diyen bir Maliye Bakanı var ya, memleketin paralarını çarçur ettiler ya.
ha ben ona karşıyım. Karşıyım. Ha, ya tamam tamam biz onlara karşıyız abi. Biz onlara karşıyız. Ama hep beraber birlik olmaktan sonra bir tarafı kötülüğü bir tarafı kaldırmadan sonra şey olmaz. Birlik olacağız biz. Bir millet olacağız. Osmanlı olacağız ki ayağa kalkalım.
Neden kalkamıyoruz?
Osmanlı olamıyoruz da ondan.
Nasıl Osmanlı olamıyor?
Osmanlı olamıyoruz ondan. İnancımıza küfür ediyoruz. Dinimize küfür ediyoruz ama şey değil. Bak geçen sana sen.
Mesela şöyle bir şey söyle. Dinimiz dedin ya, bir dakika. Dinimiz dedin ya, Diyanet İşleri Başkanı ya bu memlekette emekli 14 bin lira 15 bin liraya geçirirken 30 milyon liralık araçlara biniyor.
Ya ben işte aynı zihniyetin şeyi ürünü. Aynı zihniyetin ürünü.
Diyanet İşleri Başkanı da mı?
Aynı zihniyetin ürünü. Ben fakirin fukaranın hakkını yiyen var ya böyle milimini yiyen. Ben ona hepsine karşıyım. CHP'si, AKP'si hepsi. Hepsine karşıyım.
İnsan, insan gibi yaşaması lazım şu memlekette. Şu memleket hepimize yeter ama geçen de bir olay oldu. Bak televizyonda haber izliyorum. Ben kanal ayırt etmiyorum. Ramazan geldi diye ilk ortaokulda bir marş söylendi. Ramazan, hoş geldin Ramazan diye. CHP'li milletvekili diyor ki laiklik elden gitti. Ya olmaz ki böyle ya. Laiklik adam gibi laik ol. Yani ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Nasıl?
Evet, bereket versin, bereket versin.
Yeterli mi?
Yeterli.
2018'de
Çok para olsa evin yolunu bulamazdık.
öyle mi?
He, çok para, bereket versin.
Şimdi 4000 lira olunca buluyor mu?
Az paranın bereketi var, boş ver.
4000 liraya olunca buluyor musun evin yolunu?
Allah Allah, bu ne, boş, bereket versin.
He?
Ötekiler niye vermediler?
Buluyor musun? Bir dakika bir şey söylüyorum.
Ha.
2018'de emekli ikramiyesi 1000 liraydı. Kurban alınabiliyordu. Şimdi ne alabilirsin?
Ya ne alamıyorsun ya, Allah Allah.
Nasıl?
Ya
Nasıl?
Ramazan için makarnayı aldın mı?
maaş alamıyordu önceden, maaş alamıyordular ama.
Öküz duymuyor, görüyor musun? Dövdürecek.
Nasıl?
Maaş alamıyordu önceden.
Emekli ikramiyesi kimin sayesinde verilmeye başlandı biliyor musun?
Kim bir tanesini, kim?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Ya bırak, Allah'a seversen bırakın ya. Ya yapmayın ya.
Neyi bırakalım? Nasıl?
Niye vermediler yıllardır şey bilmem şey CHP yetkilisi bir şey bilmem başka şeydi.
Ya CHP değil ki iktidarda versin.
Ya onu reis veriyor, boş ver, reis veriyor.
Nasıl?
Reis veriyor, reis ya reis.
Ekonomi nasıl?
Ya yapmazlar ya, olabilir ama sıkıntı olabilir.
Ekonomi nasıl?
Her yerde sıkıntı var. Amerika'da bile cebinden vermesin. Nerede? Biz senden benden veriyor işte.
Nasıl? Gidişat nasıl?
Ya boş ver ya, zaten moralim bozuk, boş ver.
Emekli ikramiyeleri biliyorsun 4000 liraya çıkartıldı 3000 liradan.
Evet.
Yeterli mi?
Değil. Zaten emekli maaşı düşük. O yüzden emekli maaşı yetersiz zaten.
Emekli maaşlarına da artış yapıldı ama zamlarla eridiği söyleniyor.
Hiç fikrim yok onda. Yani eriyor her şey.
Siz geçinebiliyor musunuz hanımefendi?
Geçinemiyoruz.
Niye geçinemiyorsunuz?
Asgari ücret düşük. Ondan. Emeklilik de şey olmuyor.
Yetmiyor diyorsunuz.
Daha olmadı zaten, emekli de değiliz. Asgari ücretle anca.
Ev kira mı?
Kira.
Ne kadar kira?
10.
Asgari ücret. Geriye kaldı 12 bin lira. Bir de 400 lirası var.
Öyle. Evet, bir de iki tane çocuk var. İyice de bitiyor. Bir de kız okutuyoruz.
Teşekkür ederim.
İki tane çocuk okutuyoruz.
O bir de öyle.
Evet bak boyunca kızım var. <laughs>
Abla siz nasıl oluyor? Ne yapıyorsunuz bu 10 bin lirayla? Hokus pokus mu yapıyorsunuz ya?
Okus pokus karı koca çalışıyoruz.
Evet, öyle. O zaman eşiniz çalışmasaydı.
Çalışmasaydı o da ayvayı yedik. <laughs>
Teşekkür ederim.
Her şey pahalı, ekmek pahalı, tuz pahalı, şeker pahalı. Ondan sonra püsküvit olmuş 25 milyon. Püsküvit ya püsküvit. Ondan sonra da kemerleri sıkın kemerleri. Ulan biraz da sen sık sen.
Millete verme. Olmuş kira 400, 500, 5 bin lira, 15 bin lira, 20 bin lira, 30 bin lira. Herkes kafasına göre takılıyor. Takılsınlar bakalım. Öbür tarafta da ona takılacaklar. O zaman görecekler. Ha, verin bakalım.
Şükredin diyor Cumhurbaşkanı.
Ha biz şükrediyoruz. Biraz da o şükretsin bakalım nereye kadar şükredeceğiz. Artık yemeğe şeyimiz kalmadı artık hani.
Ekonomiyi nasıl görüyorsun kardeş?
Hiç iyi görmüyorum. Gidişatımız hiç iyi değil. İyi değil yani.
Ümidim yok diyorsun.
Yok. Kimsenin ümidi olmasın yani. Bu böyle giderse savaş çıkar yani. Çıkarırlar savaş. Onu zaten onu şey yapmaya çalışıyorlar da bakalım.
Hangi kanal?
Hayırlısı Allah'tan.
YouTube kanalı bey amca. Emekli ikramiyeleri yeterli mi? Artış yapıldı biliyorsun 1000.
Emekli ikramiyesi değil, emekli açtır. Geçinmiyor, geçinmiyor. İkramiye mikramiye koy kenara. Hiç emekli geçinmiyor ya. Emekliye bir şey vermiyor ki.
Hatırlatayım ben size bey amca. 2018'de bir emekli ikramiyesi 1000 lira kurban alınabiliyordu.
Evet, evet.
Şimdi
E şimdi yine 1000 lira. Ne vermiş? 1000 lirayla ne alabilirsin? 5 parça yiyecek alamazsın pazarda.
2 kilo kıyma alabiliyorsunuz 1000 liraya.
Evet, evet. Alınmıyor ki. 2 kilo tam gelmiyor bile. Yani yapacak bir şey yok.
Ne oldu ki bu gidişata böyle amca?
Gidişatı kendileri düşünsünler. Bak bu millet bağımsız bir millettir. Bu millet onurlu bir millettir. Bak 73,5 millet var diyorlar. Hep beraber burada yaşıyoruz. Adam olsunlar, bize sahip çıksınlar. İster muhalefeti olsun, ister iktidarı olsun. Eğer iyi yönetmiyorlarsa nalet olsun.
Peki muhalefetin iyi muhalefet yapabildiğine inanıyor musunuz?
Ona da pek inanmıyorum. Fazla bir yani yine de bir değişsin yani.
Hayal kırıklığı içinde misiniz?
Bir değişsin yani. Onu istiyorum. Yani belki de şöyle bir şey olur. Muhalefet bunların yönettiğini göz önünde görür. Daha iyisini yapabilir belki de. Belki de diyorum yani. Eğer adam olsalar yaparlar. Adam olmasa da bir şey yok.
Teşekkür ederim bey amca.
He, sen de